Some may live and some may die. Enchanter, come to me. Enchanter, come to me.
Bir aylık VIP'nin süresi bitti kardeşim. Nasıl kurmuşum ama hoca?
Güzel yere kurmuşsun valla.
Yani
Vay, bir de tam yerine yani. Landing pad'i de sen mi koydun buraya?
Bunu onda ben yerleştirdim hoca şunu.
Hı. Benim QRTG'mi verir misin? Bir tane QRTG.
Q'tunu al. Al Q'tunu al hoca. Al. Şunu da al hoca.
O ona ihtiyaç o çöp. Bu ne lan böyle?
Ne?
Bu.
Değil mi? Güzel duruyor değil mi hoca?
Bu ne? Lojistik depot. Bunu sen buldun mu yoksa?
Bu şey antik o kristalden çıktı hoca açınca. Sadece bu gezegende açabiliyordum.
Ha, buraya açtı, getirdin açtın.
Açtım, bu geldi.
Doğru doğru. İyiymiş, ben buraya gelip de bunu açmadım. Güzel, güzel.
Hoca şimdi malzemeleri çıkartalım. Bak şu o gördüğün büyük şeyler var ya hoca.
Hı.
Bak onlar da burada.
Ha. Ya bunu parçalıyorsun, sadece scrap veriyor yani. Çok bir önemi yok yani. Ben buraya mı kurayım o zaman? Değil mi?
Aynen hoca, buralara kurul. Yavaş yavaş bug'ini çıkart. On rover koltuğunu çıkart istiyorsan geri alacağız ama. Hoca bunu ne yapayım? Bunun tepesine mi kurayım? Bir şey getir de kurak al.
Hop, aynen buna kurarız.
Mini RTG istiyorsan buraya takak. Üstüne mi aldın sen? Okey, o da olur.
Mini RT.
Ha, şunu da alalım hocam. O,
<laughs>
ne oldu?
Biz ne yapmaya geldik be?
VIP'lik yokken kendimi çıplak hissettim, kötü birisi. Biz buraya ne yapmaya mı geldik?
Ne yapmaya geldik biz oraya?
Buraya argon almaya geldik ama
Argon almaya geldik.
atmosferik şey cihazı almadık yanımıza.
Ondan storage almadık. <laughs> Biz ne yapıyoruz?
<laughs>
Ulan ya dedim bir şey unutacağız mı? Biliyordum böyle olacağını.
Biliydim böyle olacağını.
Bir, İstersen git gel. Bu el %50 sıkıntı yok. Gelirsin çok rahat
Giderim gelirim her türlü canım.
takılırsın.
Hoca o zaman ben yanımda bir şeyler götüreyim mi oraya? İster misin?
Ne götüreceğim mesela? Şunu götürebilirsin, başka değil. Her şey buranın.
Buradan götürmemi istediğim bir şey var mı hocam? Bu arada
Yok.
biten yakıtımız var mı? Evet var. Yanıma yakıt da almıştım hocam. Zeki bir öğrenci olduğum için.
Maşallah.
Evet şimdi. Oksijen jeneratörünü de koyalım. Açalım. Hocam orta bataryanızı veriyorum. Hani ne olur ne olmaz elektrik <laughs> amacıyla.
Olsun.
Siz burada yazıcı mazıcı üretebilecek misiniz hocam?
Ya, ben bir şey üretebileceğimi düşünmüyorum burada.
Öyle mi diyorsun?
Yazıcı mı? Bakalım neler üretebiliyormuşuz.
Bileşik almalısınız.
Small printer'ım var. Ya yazıcıya mazıcıya ihtiyacımız yok.
Tamam oğlum.
Biz gaz toplamaya geldik. Düzeni de kurduk işte.
Aynen gaz toplayacağız. Ben o zaman gazı getirip işlemi başladım. Hocam oraya enerji verip açabilirsiniz istiyorsanız.
Hmm, nereye?
<coughs> İşte bu gezegene şeyine.
Ha, ışınlanma yerine bak.
Işınlanmak falan fiş mekanlar aktif etmek.
Hemen. Lazım. O merkeze daha gitmeyeceğiz bile. Daha yapmamız gereken birçok şey var.
Dibine yerleştim hocam yani. Bir amaçla yerleştik biz oraya yani.
Kısmet.
Atmosferik ne istiyordunuz hocam siz?
Condenser. Atmosferik condenser. Onu mu sökersin, yenisini mi yaparsın bilmiyorum ama.
Atmosfer. Yenisini yaparım hocam, onu niye sökeyim?
Yenisi, malzemen varsa yenisini yap.
Sonra laf eder. Demir, cam, plastik. Hemen plastik şurada.
Hı,
Demir yerde geziyor.
hı.
Dur bir dakika. Demir şurada yerdeydi. Okey. Cam. Cam bir sürü yapılmıştı.
Vardır.
Yerde.
Şu pembe kuarslardan alıp sen de yapabilirsin. Yerde de var.
Hemen hemen üretimine koydum.
O önünde bir tane hava şeyi var. Hava şeyini de uçağa şimdiden tak da unutma.
Hava.
O işte o elindeki hava. Gaz bilmem ne.
Hocam var uçakta taktım.
Ha, taktı mı daha önce?
Yaptım bir tane demiştim ya.
Ha tamam.
Paketliydi. Açtım onu hemen koydum.
Tamam. Açma ya. Niye açıyorsun? Yer kaplamasın.
Sen de var ya.
<laughs>
Her şeye bir laf ediyorsun.
Ya
Atmosferik kondansörü de koyacağım. Başka istediğiniz bir şey var mı hocam bu oraya?
yok. Bir nedir bir?
Batarya da var.
Araştırma çember. Research chamber neyle yapılıyor? Biliyor musun? Orada gösteriyor mu?
Research.
Research chamber dediğin.
Araştırma odası. Reçine ve bileşik. İki tane bileşik, bir tane reçine.
Tamam, ikisi de bende var. Ben de yaparım.
Tamam yap hocam.
Şimdi öyle şey.
Orta boydan yapılıyor ama haberin olsun.
Orta boy üreticiden yapılıyor.
Az sonra geliyorum bize.
Orta boy 3D printer'dan yapılıyor. Bu arada Aslan Mert senin şeyini vereceğim ya, tamam. Çok istedim. Vereceğim. Merak etme. Atmosferik hazır. Onu da şöyle koyalım. Burası iyi ya. Şimdi hoca diğer gezegende yapamaz ama bunu var, reçinesi falan şunu bunu var. Bir şekilde yapar. Nerede lan gezegen? Glacio. Glacio. Bekle beni Glacio. Hiçbir nerede lan?
Geldim. Evet.
Hocam orta boyu halledebilir misiniz yoksa ben bir kere daha gitmek zorunda mıyım?
Tamam. İki. Yok, burada compound var. Sıkıntı yok. Orta boyu ben hallederim.
Var mı? Gaz şeyi okey. Bu da okey. Atmosferik arkadaşı getirdim. Hocam sanırım bir tane daha platform oluşturmamız lazımmış ya. Deseydiniz bir platform daha getirirdim.
Yok yok. Yok, hayır. Yeterlidir. Rahat olabilirsin. Onlar yeterli ona.
Öyle mi diyorsun?
Aha.
Ama hocam bunu açtım. Print'i buraya koyacağız mecbur.
Yeniden düzeltir. Oturuyor, merak etme. Hallederiz.
Tamam hocam.
Şeyde.
Ben bu arkadaşı Argon'a ayarlıyorum. Sonsuza dek Argon diyorum.
Tabii ki fulllemeye daha. Elektrik yetiyor mu? Batarya yok.
Hocam bu 10 üretiyor.
He, bize 10 daha lazım.
20 lazım. Vereceğim şimdi.
500 bu 15.
Şu arkadaşı arada açmamız lazım işte.
Onu full açık tutmamız gerekiyor. Anca yeter.
9 üretiyor işte. 19 falan oluyor işte.
Hmm.
19 mu?
Aynen 19 oluyor. 20'ye ihtiyaç var.
Shelter'da 1.
Şurada bir tane daha şey var.
Shelter'da 1 veriyor.
Şurada bir tane daha şey var. 1,5 üretiyor buradaki küçük rüzgar türbünde.
Ha, tamam. Şey orijinal bu shelter zaten 1 üretiyor kendine. 10 artı 9 artı 1 tamam yetiyor buna.
Aynen her türlü yetiyor.
Şu an her türlü yeter. Aynen.
Hatta şurayı da açabiliriz yani hocam elektrik bağlantısını.
Gücümüz yeterse şu pilli açabilirsin orayı. Hmm. Hiç boş yer kalmadı mı? Şunun.
Yo, bunu direkt şöyle yana bağlayabiliyoruz hocam. Küçüğü.
Ha doğru, o kendisi de çalışıyordu.
Aynen.
Öyle bir yapalım da.
Şimdiden buna bağladım.
Medium printer yapayım ben burada bir tane.
Medium printer'ını yap. Ben bu gezegeni bir keşfe mi çıksam ya?
Çıkabilirsin. Arabaya koydum malzemeyi. Sınırsız gidebilir o araba.
Hocam ben o zaman bir hafif keşfe çıkıyorum.
UATC'yi koydum.
Bu gezegen bizimkinden bir tık büyüktü diye hatırlıyorum.
Aa, aynı olabilir ya.
Boyut mu? Bak şurada mesela enerjiyle açılacak bir yer var.
Bence aynı.
Ama doldurmam lazım.
Ya onlar hiçbir şey vermiyor onlar.
Onu zor doldururum.
Araştırma malzemesi falan veriyor. Onu da bitkiyle yapabiliyor.
<coughs> Çok güzel taklattım hocam.
Düzeltirsin.
Burada bir arkadaş daha buldum ben. Yere kazılmış bu arkadaş bir miktar. Baktım. Okey. Sadece baktım.
İlla bir işe yarıyordu bunlar da ama.
Yani bilemiyorum. Enkazlara falan gitmek istiyorum da. Burada atmosfer ince olduğu için büyük ihtimalle yer çekimi az. O bir tık beni diyor. Burada falan buldum. Alüminyum buldum. Titanit buldum. Titanyum. Buralardan birini patlatsam mı diye düşünüyorum şu an. Güneş paneli misin sen? Bir dakika. Hocam sanırım... Ha, küçük güneş paneli. Büyük güneş paneli bulsak var ya. Ne kadar mutlu olacağım da. Büyük güneş paneli uydular var ya hocam.
Hmm, fena olmaz.
Onlardan bulmayı o kadar çok istiyorum ki. Yani tüm enerji ihtiyacımızı karşılıyor ya. Yani batarya yapıyorsun, gerisi tamam oluyor. Sadece enkaz mı veriyormuşlar bunlar? Patlatınca sadece enkaz veriyor hocam onlar ya. Bunlar eski.
26. 8. Oo. Burada bence araştırma işine de girilebilir ya.
Girilir girilir. Ben onu yapıyorum şu an. Yapmaya çalışıyorum.
Tarla mı yapacağım buraya da hocam yoksa şey mi?
Araştır. Ya bulduklarımızı falan yapacağız ya. Çok fazla büyütmeyeceğim. Öyle küçük bulduğum şeyleri falan atacağım.
Anladım.
Bu hava olana kadar o da boş durmasın.
Buranın yüzeyi bir tık sıkıntı. Havayı da bu sefer depoyla getirdim farkındaysınız hocam. Depoyla götürelim diye.
Doğru.
Ya bir tanesini açmayı deneyeceğim ya. RTG acaba ne kadar yetecek? Bir tık RTG yavaş kalıyor.
Şey yavaş yavaş doldursa bile yeter ama hiç doldurmuyorsa ha, dolduruyor işte. Sıkıntı yok.
Çok az. Bir tanesini açacağız. Ya belki güzel bir şey çıkar içinden. <laughs> Umudumuz o yönde.
Doldur.
Umutlandık. Biz bir yola baş koyduk. Ve amacımızın peşinden araştırma ögesi geldi hocam. Büyük boy hem de.
Compound istiyorsun. Her yerden istiyorsun sen de.
Ops. Bence buna böyle bir vursam. Bunu bence böyle vura vura. Vura vura. Ha? Taşırım yukarıya ya. Az mı? Olmadı. Şöyle yapsam. Şöyle önce aşağı insen. Sonra sen aşağı indikten sonra ben seni yavaşça böyle buradan, yemin ediyorum taşıyacağım seni sonra ama başka şekilde. Rover'la gelmek daha mantıklıymış buraya ya. Baki yerine.
Çok da uzak değilmiş lan, bir dakika in. Burada ara form olsun. Böyle gideyim. Burada mı düşürdük onu? Burada düşürdük. Buradan alıp oraya kadar götürürüm.
Bileşen bulamıyorum reis. Niye bileşen bulamıyorum ben? Bana bileşen bul.
Hocam ben nereden bulayım bileşen sizi?
Aha. Araba nerede? Sen öyle ne yapıyorsun? Oyun oynuyorsun. Toplarla oynuyorsun. Aa, kafama vurdu. Aldım ben o.
Arabanın yerini ben de arıyorum.
Aa, ölmezsin inşallah. Ben aldım o senin yuvarladığın topu. Bilgin olsun.
Tamam hocam. Araba orada gördüm.
İnşallah bulursun.
Sağda bir şey hareket ediyor. Mal gibi bakıyorum oraya ama gitmiyorum. Nice. Arabayı buldum.
Yolda bileşen bulursam bir tane getirsen sevinirim.
Bir tane.
Bir tane bile yeter.
Hocam bileşen burada derinliklerde oluyor diye hatırlıyorum.
Yok şey üstte hemen buldum ben bir tane. Ve bitirdim onu.
Tamam.
Bir tane bileşen lazım.
Bileşen. Hemen arıyorum hocam.
Yüzeyde varsa bir tane toplayıp
Ha buldum. Ben gelirim 5 dakikaya abi. Okey abi. Güzel güzel. Oğlum burada değişik dikli bir taş buldum. Elde edebildiğim kadar bileşen. Tamam. Base'e geliyorum.
Base'de bekliyoruz.
Oğlum base de ne güzel oldu ya. Ananı. Oğlum atmosfer çok az. Hoca Murat. <laughs> Murat Hoca. Hoca Murat. Murat Hoca atmosfer çok az.
Atmosfer mas. Ne demek o?
Yani çok çok uçuyorum. Yer çekimi az olduğu için. Yani yer çekimi normal de atmosfer az olduğu için atmosfer basıncı sıkıntılı.
Ha, Compound rica ederim. Organik pardon. Bileşen.
Organik mi?
Bileşendir hocam. Komponent.
Research Chamber. Tamam.
Hocam
Yetmiyor enerji valla.
şunu bir anlık durduralım hocam. Şimdi yeter. Rüzgar mı esmiyor şu an?
Evet. Rüzgar türbinleri çalışmayınca çok kötü oluyor.
Rüzgar sesi duyuyorum ben.
Sesi duyuyoruz da işte her ses duyduğumuzda çalışmıyor maalesef. Şu an çalışıyor mesela.
Hızlandı herhalde her şey.
Aynen rüzgar gelince.
Şey mi basıyorsunuz hocam? Hemen araştırmaya mı basıyorsunuz?
Research Chamber'e basıyorum onu. Arada araştıracağım. Tabii enerji oldukça.
Hocam siz bu... Okey. Bir işe yarar mı bilmiyorum ama şunu araştırsanız daha faydalı. Hani şunu.
Önce ona başlayacağım, tamamdır.
O biraz daha faydalı bir alet bence.
Bakalım kaç pointmiş. Ben.
7000.
Oha. Çok iyiymiş.
7000. Hocam ben onu şey patlatıp da buldum.
Sen. O zaman nice.
O zaman nice mi?
Tamam, o araştırır.
Ah, işte böyle. Bu videonun da sonuna geldik. Ne yapıyorsunuz? Aşağı iniyorsunuz, bir beğeniyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Beğendiğiniz böyle biliyorsunuz şu işaret. Beğenmedim. Bunu da yapabilirsiniz. Fark etmez. Bana ikisi de yarıyor. Onun dışında abone oldunuz, yorum yaptınız, beğendiniz. Bunlar beni mutlu ediyor. Bildirim falan zil mil bir şeyler var. Onları açarsanız açarsınız, açmazsanız açmazsınız. Beni ilgilendirmez. Twitch yayınları ve Discord kanalımız için aşağıda linkler bulunuyor zaten. Twitch yayınlarının zaten ne zaman yapılacağı? Pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi. Pazartesileri bazen yapmayabiliyorum. Onları salıya aktarabiliyorum. İşte yoğunluğuma göre değişiyor. Birçok detaylı bilgiyi aşağıda bulabilirsiniz. Aşağıda bulamadığınız bilgileri Discord kanalında bulabilirsiniz sunucusunda. Ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz, eğleniyorsunuz. Sonra diğer videolara geçiyorsunuz. Mesela ben bekliyorum şu an. Diğer videoya geçiyorsunuz. Bak YouTube şu yanlarda şimdi videolar çıkarttı. Beni göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Engelliyor bir tane. Tam şurada bir video var. Onu iplemesen sen şey yap, kanala git. Orada oynatma listelerine falan bak. Başka videolara bak. Hani eğlen. Ha? Bekliyorum ben. Hadi hadi. Diğer şeylere geç. Bir beğen. Bekliyorum ben. Lan beğensene.